Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yeni bir modelle karşınızdayım inşallah. Model anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Abonelik tamamen ücretsizdir. İstediğiniz videoya istediğiniz zaman girip izleyebilirsiniz. Evet, benim e, çok sevdiğim modellerden bir tanesini yine size anlatacağım inşallah. Hem basit hem güzel hem de yine her türlü her şeye uygulayabileceğiniz modellerden biri Birleşik Yapraklar modeli. İster kalın ipe, bakın ben bunu kalın iple çalıştım. Şöyle modeli biraz daha açıkça görün istedim. İster kalın ipe yapın, ister angora ipe yapın, ister bebe ipine yapın. Ayrıca ister hırka, ister yelek, ister bere, isterseniz bebek kıyafetlerinde istediğiniz her şeyde uygulayabileceğiniz yine çok güzel modellerden bir tanesi Birleşik Yapraklar modeli. Dediğim gibi benim de çok hoşuma giden, dikkatimi çeken modellerden biri. Gördüğünüz gibi bu kalın iple çalıştık dedik. Şimdi ben size anlatırken bebe ipiyle çalışacağım inşallah. E, modelimiz dokuz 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 ilmek, yani hem araları hem de modelin kendi aslı dokuzar ilmekten meydana geliyor. Ya da şöyle ikisini bir düşünürseniz şöyle on sekiz ilmek de diyebilirsiniz. Şu şekilde, şu şekilde. Ama hem aralardaki boşluklar hem modellerin kendisi dokuzar ilmekten meydana geliyor. Böylece hesaplayabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi ben iki yine iki model üzerinden çalıştım ve size iki model üzerinden anlatacağım. Bu da toplam kırk beş ilmek ilmeğe denk geliyor. on sekiz, on sekiz bir de ekstradan dokuz ilmek olmak kaydıyla toplamda kırk beş ilmekten başladım. Yine normal başladım. Ben iki sıra bir ters bir düz normal lastik yaptım. Lastiksiz de uygulanabilecek modellerden bir tanesi. Çünkü bakın az lastik uyguladık, hemen aşağıya bir şeylik verdi, dilimlik verdi. Eğer lastik olmasın daha güzel bir dilimli şekilde durabilir. Biraz daha siz yaparken lastiğini fazla yaparsanız bu dilim kısmı bu kadar belli olmaz. Şimdi başlıyorum. Sevgili örgü severler, ben haraşoyu sürekli arkada ve önde düz olarak ördüğüm zaman e, düz haraşoya dönüşen örgüden yaptığım için, örme tekniğinden yaptığım için şimdi anlatacağım bu şekilde. Ne yapacağım? dokuz tane düz yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın bu dokuz düzümü ben arkadan da yine bu şekilde düz ördüğüm için ön tarafı haroşa olarak düşecek. Ama siz sürekli tersten örülen haroşa tekniğini, yani sürekli e, önden e, ve arkadan ters olarak örülerek oluşturulan haroşa tekniğini yapıyorsanız burayı ters yapacaksınız.
Şimdi dokuz tane e, düz ördüm. Bunu ben arkada da düz öreceğim için haroşaya dönüşecek. Normal üç tane dokuzdan hariç düz örüyorum. iki, üç. Bu da şu modelimin düzü. üç düz. Araya üç tane normal olarak ters. Yine bir, iki, üç düz. Modelimiz bu şekilde. Yani dokuz tane haroşa, üç düz, üç ters araya, tekrardan üç tane düz. Şimdi tekrar dokuz tane haroşa için düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dediğim gibi ters olarak örerek haroşa yapıyorsanız dokuz tane ters yapmanız lazım. Ama ben düzden yaptığım için dokuz tane daha düz yaptım. Bu üç tane düzden hariç. Tekrardan modelin üç tane düzüne geçiyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç ters yapıyorum arasına. Tekrar bir, iki ve üç. Geri kalan dokuz ilmeğimi de yine düz olarak öreceğim. Eğer tersten örerek, e, tersten örerek haroşa yapıyorsanız dokuz tane ters yapacaksınız buraya. bir, iki, yedi. Ben bir ilmek eksik yapmışım. Hemen şuradan artırıyorum. sekiz, dokuz. Evet. Şimdi burada arka önemli sırada. Çünkü ben hani düzden haroşa yaptığım için bu sırada açığa çıkar. Şimdi ilk dokuz ilmeğimi arka sırada düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Gördüğünüz gibi bu ön, ön tarafa haroşa olarak düştü. Şimdi üç tane daha tersim, ters olarak öreceğim. bir, iki, üç. üç tane düz. bir, iki, üç. üç tane ters. bir, iki, üç ters. Yine arada dokuz tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ön tarafa gördüğünüz gibi dokuz tane haroşayı denk getirdim. Tekrardan bir, iki, üç ters, bir, iki, üç düz, bir, iki, üç ters. Tekrar geri kalan dokuz ilmeği düz olarak öreceğim ki öne haroşa olarak düşsün. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Geldim ön tarafa. Bakın artık dönüştü. dokuz tane haroşa oldu. üç düz, üç ters, üç düz, dokuz haroşa, üç düz, üç ters, üç düz ve dokuz haroşa. Sadece ekstra hani ben düzden sürekli arkadan ve önden düz olarak örülen haroşayı yaptığım için önden ne yaptım? İlk önce dokuz tane düz ördüm. Tekrar üç tane daha düz ördüm modelimiz için. üç ters, üç tane düz ördüm. İlk sıra bu bakın. Daha sonra dokuz tane daha düz ördüm. Tekrar üç düz, üç ters, üç düz. Tekrar dokuz tane düz ördüm. İlk başlangıç kurulumunda arkaya döndüm. Daha sonra dokuz tane düz ördüm tekrardan. O da ne oldu? Ön tarafa haroşa olarak düşürdü. üç ters, üç düz, üç ters. Yine dokuz tane düz ördüm. üç ters, üç düz ve üç ters, yine dokuz tane ters ördüm. Artık haroşalarım da belli oldu bu sırada modelimde. Bunun için normal haroşa gibi öreceğim. iki, üç, sekiz. Bakın dokuz tane düz örüyorum. Yine üç tane düz örüyorum yanı sıra. Yani dokuz, on, on, on bir, on iki düz örmüş oluyorum. Ama şu dokuz tanesini arkada da düz öreceğim için haroşaya dönecek. bir, iki, üç, bir, üç tane bakın modelin düzünü ördüm. Yine aradan dokuz tane düz olarak öreceğim. Zaten artık ne haroşa ne düz belli oldu. Bu şekilde arkalı önlü ben bir gidiş bir dönüşü bir sıra olarak adlandırdığım için aynı bu şekilde dört sıra oluncaya kadar öreceğim. Yani bir, iki, üç, dört diş haroşa oluncaya kadar aynı sıraları tekrarlayacağız. Arkada da haroşa olanları haroşa yapıyorum. Neydi? Baştan dokuz tane düz örüyorum. dört, altı, sekiz, dokuz. üç ters, üç düz. üç ters. Yine araya dokuz tane düz öreceğim. O haroşaya dönüşüyor çünkü haroşası. Modele geçiyorum. iki, üç. Arkada da belli oldu. Önde de artık haroşalarımız belli oldu. Böylece ne yapmış olduk? İkinci sırayı da bakın üç tane ters ördüm. Daha sonra baştaki dokuzu düz olarak öreceğim ki haroşa olarak düşsün ön tarafa.
Dediğim gibi ters olarak yapıyorsanız bunları siz ters olarak yapacaksınız. Şöyle göstereyim. dokuz tane haroşamız, üç düz, üç ters, üç ters de modelimiz. Böyle böyle bakın bir, iki diş oldu. dört diş oluncaya kadar öreceğiz. Evet bakın bir, iki, üç, dört diş haroşam olana kadar aynı şekilde, yani ilk başladığımız sırayı dört sıra örmüş olduk. Tekrar etmiş olduk. Gelelim artık bu modelimizi yapmaya. Çok basit sevgili örgü severler, burgu yapacağız. Her zamanki yaptığımız gibi burgu yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane e, düzümü ördükten sonra bu üç düzümle üç haroşamı yer değiştireceğim. Düzümü ön taraftan bu şişime geçireceğim. altı ilmeği çıkarttım. bir, iki, üç ilmeği arkadan, üç ilmeği önden geçirip şişime geri taktım. Şu üç ilmeği ön taraftan şu yandaki üç tane haroşayla burgu yaptım. bir, iki, üç. Yine düz olarak öreceğim. bir, iki, üç. Arka sırada tekrar haroşayı çevireceğiz. bir, iki, üç. Bu modelde ortadaki üç tane tersimize hiçbir şekilde dokunmayacağız. O tamamen e, önde üç tane ters, arkada da üç tane düz olarak devam edip gidecek. Onunla bir işimiz yok. Geldik bu tarafa. Yine bu taraftaki üç düzümü de yandaki üç haroşamla burgu yapacağım. Yine çıkarıyorum altı ilmeği. Bu sefer üç düzümü ön tarafa alıyorum. Diğer arkadaki haroşalı üç düzümü arka tarafa alıp geçirip şişime takıyorum. Klasik burgu. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bakın düzleri dışarıya verdik. Dışarıdaki üç haroşaları içeriye verdik. bir, iki, üç düzümü ördüm haroşadan. Ne yapacağım? Şu üç ile diğer üçü yer değiştireceğim. dokuz tane de diğer üçü diğerinin içine girdi. Bu taraftan da yine üç tane alacağım. üç, bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi ortada sadece üç tane haroşam kaldı. Çünkü bu üçü diğer üç haroşayla değiştirdim. Bunu da diğer haroşayla değiştirdim. bir, iki, üç tersine bir şey yoktu. Yine şunu çıkarıyordum. üç ilmeği önden, üç ilmeği arkadan. Tamamen düzlerimiz her zaman önden geçecek, yer değişecek. Haroşalarımız arkadan. Ama şimdi düz örüyorum.
Yan tarafıma altı tane haroşa kaldı. Gördüğünüz gibi klasik burgu yaptık. Döndüm. Tekrar dokuz diş haroşamı yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şöyle çevireyim. Bakın üç düzümüz ne oldu artık? Haroşaya dönüştü. Burada da haroşalarımızı bir, iki, üç ters, bir, iki, üç düz, bir, iki, üç ters, yine dokuz tane düz örerek haroşaya. Yani hiçbir farkı yok. Tekrar ilk sırada ördüklerimize dönüyoruz. Burgu yaptıktan sonra dokuz tane de üç, altı, evet dokuz tane de haroşamı yaptım. üç, iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düz örüyorum ki dokuz tane haroşam olsun. bir, iki, üç ters. Yine üç düzüme geldim. bir, iki, üç ters. Tekrar dokuz tane düz örerek haroşamı tamamlıyorum. Şöyle döndüreyim. Bakın burgularımız oldu. Düzlerimiz haroşaya çevrildi arka sırada. Haroşalar, içeriye gelen haroşalarımız da düze. Artık yine bu ilk birinci diş oldu. Dört diş olana kadar yine aynı şekilde sırayı tekrarlıyoruz. Bir tek burgu sırası var. Yoksa diğer taraflar aralarında dokuzar haroşa, üç düz, üç ters, üç düz şeklinde tamamlanıyor. Modelimiz tekrar aynı ilk sıradaki gibi. Evet, bu, bu da düz olarak örecek ki haroşa olsun. bir, iki, üç düz. Bu tabi çoğaldıkça kendini şöyle topluyor. Ee, daha yaprak görünümünü alıyor. Ben bu modelin Angora ile çalışmasını da gördüm. Gayet tavsiye edeceğim modellerden bir tanesi. Ayrıca kalın ipe de gördüğünüz gibi denedim. Şöyle düşününce çok güzel bere de olur, hırka da olur. Ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Arka sırada da yine hiçbir değişiklik yok sevgili örgü severler. Bu bu şekilde yine ben toplamda dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, e, dört diş oluncaya kadar yine aynı şekilde öreceğim. İlk zamanlarda yaptığımız gibi.
Evet, yine ben dört sıra ördüm, geldim. Aynı şekilde bakın aşağıda ne yaptıysam yukarıda aynı. Aralarda dokuzar tane haroşa, üç düz, üç ters, üç düz şeklinde dört sıra üst üste örüyoruz. Nasıl biliyoruz yine dört sıra ördüğümüzü? Hemen şu düzü burgu yaptıktan sonra üstünde gelen haroşadan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane diş yaptıktan sonra beşinci sırada haroşa yapmıştım. Yine o sıradan bir, iki, üç, dört tane haroşa sırası. Bakın bir, iki, üç, dört, tam şu burgu yaptıklarımın üstünden sayıyorum. bir, e, düzün hani düzün üstünü haroşaya çeviriyorum. Oradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört diş gene oldu. Yine aynı şekilde burgumuzu yapacağız. Modelimizin te-, şeyi bu, esası bu. dört sıra aynı şekilde üst üste öreceğiz. beşinci sıra ne yapacağız? Hemen burgumuzu yapacağız. Aynı şekilde aynı yere yine burgumuzu yapıyoruz. altı tane düzden sonra altı ilmeğimi çıkarıyorum. Her zaman iç taraf alıyorum haroşaları, düzleri üst taraftan dışarıya doğru veriyorum. Ve ilk anda ne yapıyorum? Yine düz örüyorum ama onu arkada yine düz öreceğim için bu üç düzüm haroşaya dönüşecek. Ortadaki terslere hiçbir şekilde bir işlem uygulanmıyor. Arkada da önde de. Yine buradan üç tane altı tane ilmek çıkarıyorum. Düzü önden, tersi arkadan alıyorum. Haroşayı arkadan alıp veriyorum. Ama düz olarak örüyorum hepsini. Şu şekilde. Arada bir, iki, üç tane haroşam kalıyor. Yine şöyle üç haroşayla üç düzü yer değiştiriyorum. Örgüyü bilen hanımlar bunu rahatlıkla çözerler. Anlamışlardır da büyük ihtimal. Umarım yeni başlayanlar da anlamışlardır. Tekrar çıkarıyorum. Elimden geldiği kadar da yavaş ve dikkatli anlatmaya çalışıyorum ama bazen yetişemiyoruz diyenler de oluyor. Kusura bakmasınlar lütfen. Bazen ayarlayamıyoruz. üç, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın çok güzel olmadı mı? Bebek ipine de çok güzel oldu. Şöyle bir şey yapayım, üstüne koyayım. Şimdi arkasında yapayım. iki, üç, dört, beş, altı, dokuza çıkacağız. yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç ters. Ortadaki zaten üç düzüm tersimizin düzü arkada. bir, iki, üç ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle bir çevirip göstereyim. Bakın şu üç düzlerimiz, burguyla dışarıya çıkan düzlerimiz, e, arkada da düz örülünce haroşaya döndü. Haroşalarımız da içeriden ters örülünce arkadan düze döndü.
üç tane ters, üç düz, üç tane ters. Yine başta dokuz tane düz örerek haroşaya çevireceğim. Bu ilk dişimi oluşturacak. Bundan sonra üç sıra daha aynı şekilde öreceğim. Tekrar burgu yapacağım. Bu şekilde modelimiz devam edip gidecek. Evet sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda bugün Birleşik Yapraklar Örgü Yelek modelinin anlatımını da tamamlamış olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Özellikle zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki videolarımdan ilk sizin haberiniz olsun. Dediğim gibi çok alternatifli, bebek, büyük, kadın, erkeklerde bile değişik şekillerde, erkek modellerinde bile değişik şekillerde yaparsanız çok güzel uygulayabileceğiniz bir model. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.